Aracımız Dodge Nitro iki nokta sekiz C R D I motor. Şu anda normal sıcaklıkta doksan derecede. Bu aracın problemi turbo kesiyor, boşaltıyor. Sürekli turbo ile ilgili problemler yaşıyor. Biz de turbonun yenisini taktık ve yağ basıncını ölçüyoruz. Rölantide sıfır sekiz barda. Nereden aldık? Bakın turboya gelen yağ basınç borusundan bir aparat yaptık. Yağın basıncını ölçüyoruz. Sıcakken motor sıfır sekiz bar. Bu arabanın olması gereken sizce nedir? Aracımız iki sekiz C R D I Dodge Nitro.